Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar, ben Şükrü, sizlerle beraber yepyeni bir Minecraft videosunda da arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Minecraft Survival oynayacağız. Şimdi arkadaşlar şöyle barışçıla dursun. Ben şunu bu arada sesini de kısayım. <laughs> Tamam. Arkadaşlar bugün P E S videosu attım. Onu umarım beğenmişsinizdir. Bunu çekeceğim ama bugüne yetişmez büyük ihtimalle, yetişirse de güzel olur. Bonus sandığımız. Ben şurada sandık taktiği, odunumdan gitmesin diye sandık taktiği yapacağım. Şu meşaleleri de alalım. Oo. Bu arada arkadaşlar bir on iki mi bir mi öyle bir şey. Ama bir on kesin oynuyor. Ben şu çöle gitmeyi düşünüyorum. Buralardan koyun falan bulacağım işte. Yatak falan yapmak için. İnek falan bulurum. Oradan da direkt çöle yardırırım. Neyse şunları şöyle bir şey yapalım. Keselim şöyle odunlarımızı. Kes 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 müdür kes. Kes kes. Balta bitene kadar kessek güzel olacak. Kes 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 kes. Arkadaşlar umarım P E S videosunu beğenmişsinizdir. Daha arkadaşlar bir şey söyleyeyim mi? Bak şey yaptım. Videoyu yaptım, editledim. Yayınlaya bastığım an ba-, e, açtım video programını, Bandicam'i. Direkt Minecraft'a girdim. Şimdi bunu çekiyorum. Arasında yani o videoyu yüklememle bu videoyu çekmem arasında sadece e, bir dakika, bilemedin iki dakika var. O yüzden çok yani şeyim. Ben bir video arkadaşlar üç saatimi falan harcıyorum. Olmuyor arada. Mesela ben o ben bu Minecraft videosunu şu ana kadar üçüncü mü dördüncü mü deneyişimle ya şimdi yeniden çektim de sabah uyanır uyanmaz bir tane Minecraft videosu çektim, olmadı. İkinciyi çektim, olmadı. Üçüncüyü çektim, olmadı. Şimdi bunu çekiyorum. Bu inşallah olmuştur. Zaten YouTube'da görüyorsunuz, olmuştur. Çünkü vaktim kısıtlı olduğu için arkadaşlar facecam koymadım. P E S'te de yok facecam çünkü vaktim kısıtlı. Belki yarın video çekemeyebilirim, bile, bilirim. O yüzden bugünden çekeyim dedim videomu. Bir saatim var. Bir saate kadar, bir saate kadar yapmam lazım her şey. Çok zorlu olacak işte. Edit üç saat sürüyor zaten. Fazla bir şey yapamayacağım. Yani ilk denemede olur inşallah bir tane video. Kısa tutacağım. on dakika sekiz dakika falan olacak videomuz. Neyse bu kadar odun yeter ya. Zaten minik bir kulübe yapacağım. Evde denmez ona da. Öyle kulübe gibi bir yer yaptım. Neyse şuradaki koyunları öldürelim ilk başta da. Nereye gitti lan o koyunlar? Koyun benim yaşam felsefem. Koyun öldürmek. Hadi koş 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 koş. Koş koş. Hadi lan hadi lan. Koş. Ölüme hazır mısın? Ağlama. Na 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 na. Öldü lan. Öldü lan. <laughs> Na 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 na. Allah balta gitti. Balta gitti senin yüzünden. Üçüncü koyunu da buldum. Allahu Ekber. Dalamadım lan.
Öldür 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 öldür. Jitter click. Öldü. <laughs> Jitter click. Ölmüyor. Ölmüyor. <laughs> Tamam, bunlar öldü. Daha fazla şey gerek yok. Neden arkadaşlar çöle yapıyorum diyorsanız da e, çöl şey arkadaşlar böyle bazı çoğunlukla genellikle yerleri düz ya. Çö çöle daha iyi olur ev diye çöle yapacağım. Bakın gördüğünüz gibi dümdüz. Neyse şuraya yapalım şöyle bize bir ya. Değil mi? At şunu şöyle. Şuraya yapalım. Ta çat. Allah bir şey olmaz. Şöyle şurada kapısı olsun. Çat çat. Çat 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 çat. Bu kadarcık yeter. Çünkü arkadaşlar dediğim gibi büyütemeyeceğim eve. Minik bir kulübe yeter bana. Şu şekilde çat. Allahu Ekber. Çat çat. Çat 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 çat. Çat. İnşallah odunum yeter. Çat çat çat. Çat çat çat. Çat çat çat. Çat çat. Çat çat. Çat çat. Çat çat çat. Çat çat çat. Çat çat. Çat çat. Çat çat. Çat çat. Çat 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 çat. Çat çat. Çat çat. Ana odun yetmedi lan. Ya dur daha varmış. Çat. Çat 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 çat. Evet şu anda inşallah şu on altılık odun da yeter ya. altmış dört tane çıktı. Yeter yeter. yüzde yüz yeter. Hatta artar bile. Crafting table falan da yaparız. Kapıya falan da artar yani. Şu kutup ayısını görmek istiyorum. Ben de hiç karlı biyom gelmediği için. Karlı biyomlu survival çekmek güzel olur aslında da. Şöyle bir tane de evin dışına koyalım. Şöyle şuraya. Yaratıklar gelmemesi için. Ee, crafting table. Hemen. Hızlı survivor arkadaşlar bunun adı. Böyle şurada dursun. Güzel gözüktü. Ee, sonra şuradan şöyle böyle hepsini böyle içe koyacağım. Öyle istedi canım. Şöyle şunu sandığı şuraya. Ondan sonra şuradan yap böyle şeyi. Neyi yapacağım? Yalnız taşım yok değil mi lan benim? Taş bulmam lazım. Çok acil, çok acil, çok acil. Koş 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 koş. Koş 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 koş. Ana taş mı yok lan? Lan. Allah'ım ya, taş nereden bulacağım? Şöyle dibe doğru kassak olur mu ki? Şöyle kas. Abi çıksın artık. Hadi çıkarsın.
Hadi. Hadi lan. Taş çıksın artık. Ha bir şey. Ha taş tamam. Şöyle kazalım bir tane. Şöyle şuraya doğru. Şöyle kaz, şuradan kazalım işte. Şurada hafif bir maden oluşturduk ama ben bunu ilerlerde genişletirim diye düşünüyorum. Şöyle kazalım. Taşa en çok ihtiyacım olan şeylerden biri benim taş arkadaşlar. Hemen şöyle kazalım. Şöyle kaz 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 kaz. Kaz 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 kaz. Al şunu da al şunu da al şunu da. Al şunları da al şunları da al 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 al. Tahmin etmiştim. Şu şekilde kazalım. Şuraları da kaz kaz kaz. Kömür bulsak çok güzel olacak da yok ki, kömür yok. Yeter değil mi otuz sekiz tane? Hatta birazcık daha kazalım da şöyle gidene kadar kazalım. iki tane daha. dört tane daha kazalım. Şöyle hop hop. altmış dört de çıkarsaydım güzel olacaktı ama. Neyse ya, bir şey olmaz. Şöyle kas kas kas. Abi ben bir de buradan yol yapacağım değil mi lan? Abi. Dur lan. Ben niye öyle uğraşıyorum ki? Bu daha mantıklı. Hemen evimize geri dönelim. Evim nerede benim? Benim evim nerede? <laughs> Şuradadır büyük ihtimalle ya. Şurada. Bu arada arkadaşlar cam için ihtiyacımızı da karşılamış bulunuyoruz. Şu şekilde şuraya koyduk, şuraya koyduk. Aç crafting table'ı. Bunu da hızlı survival arkadaşlar. Biraz hızlı oynayacağız oyunu. Ben şöyle üç fırın yaptık. Yaptık. Sandık yaptık. Sandık iki yapalım. Sandık iki. Şöyle. Sandık iki. Aşağı sandık odası falan yapalım. Şu anlık gerek yok. Şu sandığa gereksizleri boşaltalım. Sen, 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 sen gel. Sen git. Stick. Stick aslında dursa güzel olur. Tahtaya gerek yok. Tahta gelsin birazcık. Kuma gerek yok şu anda. Oduna gerek yok. Bu kazmaya gerek yok. Bu ekmeğe gerek yok. Şunları pişireceğim çünkü. Tamam ya. Şuradan şöyle ben bir hemen yedicik yatak yapayım. Hop. Allah. Hop. Şöyle şuraya koysak bir şey olmaz. Sen kaydın lan orada. Şimdi bir tane şöyle şu şekilde ekipman yapacağım. Tamam, bir. Sıfırını yapayım her şeyin. Ne olur ne olmaz diye. Şöyle. Her şeyin sıfırını yapayım.
Ne kaldı? Balta, kürek. Tamam yeter ya. Şunları şöyle koyalım. Burası karışık ya. Ben öyle test düzenini fazla sevmiyorum arkadaşlar. Tamam. Etleri pişireceğiz. Etleri pişirmek için odun lazım. Geri fırına. Şunlar pişe koysun. Bir tane kapı yapacağız. O yüzden senden altı tane almam lazım. Arkadan ses geliyor bu arada arkadaşlar. Tamam. Dur lan, benim niye şeyim gitmedi? Ha doğru, ben oyunu şeyin başlamışım. Normale gel lan, zorluk normal. Tamam, ben de diyorum niye şey olmadı hiç. Şöyle kapı yapalım. üç tane çıkıyor zaten. Şöyle dursun şurada. Bir tane kapımız. Yatalım hadi. O zaman neyse arkadaşlar, bu videoyu da burada bitiriyoruz. Hoşça kalın. Hoşça kal, hoşça kalın. İyi günler. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.